Öncelikle merhaba arkadaşlar, ben Olcan. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte stres çarkı neleri parçalar onu göreceğiz arkadaşlar. Şimdi bu slime'ı parçalayacak mı? Bakalım. Çok kalın yapmış bunu yani. Parçalayamıyor. Şöyle. Yok, parçala.
Yamıyor.
Evet, birazcık öldürüyor ama
Az evvelkini parçalamıştı arkadaşlar. Bundan daha inceydi. Bir de yer açmıştık şöyle yeşille.
istersen birazcık şey yap yarın.
İncelteyim.
İncelt.
Merhaba, ben de buradayım.
Evet arkadaşlar, yarın kanalını bulmak istiyorsanız da Meral Şahin yazarak ona
Abone olabilirsiniz ve diğer videolarımızı da biz de oradan ve Olcan abimin Face'inden takip edebilirsiniz.
evet.
Ve Face abi <laughs>
Tabi benim fe face'im yok. Çocuk röportaj yapıyor. Face'im olmadığı olmadığı yerde face'im var diyor.
YouTube'dan işte YouTube'dan takip edebilirsiniz.
Yaren ellemeseydin. Ha evet.
Çıktı yaptık abimle. Şimdi sıra bende.
Ver ver. Sen parçalayamazsın. Ver. Ver bir Yaren, ver Yaren.
Ben yaparım.
Al. Bak şurayı çek, şurayı çek.
Bakın şimdi döndürüyor, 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 döndürüyor. Azıcık bir sana hasar verdik.
Ortadan yapmam lazım. Ortadan tam iki.
Bu arada bu hile de olabiliyor bazenleri. Dikkat edin. Değil mi?
Bence de. Ama biz gerçekten hile yapmayız.
Burada izledikleriniz her şey gerçek arkadaşlar. Ben şuradan bunu izledim, bunu gördüm, bu yalan çıktı demek yok.
Yani biz inanmayanlar yani bilmiyorum. İnanmayanlar o zaman izlemesin yani.
Abone de olmasın, abone, abone de olmasın.
Yani inananlar izlesin. İnanmayanlar izlemesin o zaman. Boşuna rapor bize şey çektirmeyin yani. Yor yorumlara kötü şeyler de yazmayın. Sevmediyseniz izlemeyin yani.
Bir şey daha diyeceğim. Benim kanalıma abone olmayı, Olcan abimin kanalını takip etmeyi unutmayın. Oradan da bizim e, Olcan makyaj yaptı yarın. Slime videolarımızı, slime tanıtımı.
Zaten oraya gir, her şey var arkadaşlar. Bir, burada çekmediğim videoların yarısının çoğu var arkadaşlar orada. Oradan da bulabilirsiniz. Gördük arkadaşlar. Bakın şöyle göstereyim. Bayağı parçalı slime. Arkadaşlar. Ve bu, bu videonun da sonuna geldik. Bay bay.